Sonunu düşündün mü peki?
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
İki.
Ya hiçbir yere gitmiyor.
Sen kim oluyorsun?
Nişanlısıyım.
Şunu sakın unutma. Yakalanmayacaksın.
Ben bu hayatta bir tek sana yakalandım yavrum.
Aa, hanım nereye?
Yürü gidiyoruz, yürü.
Mümini Allah'ın yolundan etmek büyük günahtır.
Allah'ın yolunu ancak Allah gösterir.
Artık ok yaydan çıktı.
Ben kocamı kaybetmeyeceğim Mahpah.
Ben de oğlumu kaybetmeyeceğim kızım.
Ne oluyor? Çocuğum nerede? Melis!
Şimdi de çocuklarımıza mı çökeceksiniz? Yamyamlar!
Ee, yeter be! Defolun! Defol çık git!
Artık.
Başka biri var de. Kim? Yusufçuk. Biz, biz sakin sakin oturalım bir konuşalım.
Zeliha
Baba diyeceksin. Ya Devran'dan vazgeçeceksin ya da Cemal'dan.
Madem savaş istiyorsun, savaşalım bakalım uzun kaya.
Sonunu
Sadece kanalımızda özel sızıntılar. Bahar'ın aslında Cevdet'in kızı olduğu ortaya çıkacak. Bu sır dizinin akışını tamamen değiştirecek. Devran, Yavuz'a kara para aklama olayını bildiğini söyleyerek hapisten kurtulacak. Sonrasında Yavuz'un adamlarını ve ortaklarını tek tek alt edecek. Firuza, Yavuz'u destekleyecek ve ikisi Devran'a karşı karanlık bir plan yapacak. Züleyha ile Ahmet arasında ise evlilik olmayacak. Bu sürprizler izleyiciyi ekrana kilitleyecek. Azize, Yavuz'dan kurtulmak istese de onu öldüremeyecek. Ama Yavuz sonunda hak ettiği cezayı alacak ve diziden ayrılacak. Bu hem rahatlama hem de gerilim dolu bir an olacak. Öte yandan Yusuf Zeliha için yapılan planı öğrenecek ama tek başına bunu durduramayacak. Azize kardeşlerini bir araya getirmeye çalışırken zor durumda kalacak ama Devran'ın desteğiyle herkesi toparlayacak. Bu sırada Firze, Devran ve Azize'nin arasını bozmak için planlar yapacak. Merhaba ailem. Sahipsizlerin yeni bölümlerinde fırtına kopacak. Devran'ın beklenen dönüşü herkesi şaşırtacak. Kaybettiği gücü geri alabilecek mi yoksa Yavuz ve Firuza'nın planları her şeyi yok mu edecek? E, Azize sadakat ve intikam arasında kalacak. Sevdiği insanları korumak için her şeyi göze alacak. Zeliha'nın evden ayrılma kararı onu büyük bir tehlikeye sürükleyecek. Yusuf'un sevgisi ve Ahmet'in gelişi Zeliha'yı kurtarmaya yetecek mi? Bahar ise yaşadığı ihanetten sonra Yusuf'a karşı duygularını fark edecek. Yeni bir aşk üçgeni oluşacak. Ama bir kaza her şeyi değiştirecek ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Azize ve Devran kazanacak mı yoksa Yavuz'un intikamı her şeyi yakacak mı? Devran eski gücünü geri kazanmak için büyük hamleler yapacak. Oteli geri alacak ve Yavuz ile Firuza'ya karşı karşıya gelecek. Devran hem kendi hem de Azizlerin başına kötü olaylar getirecek. Zeliha önemli olaylarla karşılaşacak. otuz üçüncü bölümün sonunda eşyalarını toparlayıp Emine ve hocanın evine gitmişti. Azize bunu öğrenince Zeliha'yı geri alacak ve burada tatsız olaylar yaşanacak. Yusuf Zeliha ile nişanlı olduklarını söyleyecek ama Ayhan Hoca bu olayın peşini bırakmayacak ve Yusuf'un başına kötü şeyler gelecek.
Zeliha yanlış kararlar alacak ve tekrar Yusuf ile karşılaşacak. Gelecek bölümlerde Sahipsizler izleyicilerini şaşırtmaya devam edecek. Azize karşılaştığı zorluklara rağmen pes etmiyor. otuz dördüncü bölümde Azize ve Devran'ın planı yeni bir dönemin başlangıcı olacak. Sevdikleri kazanacak ancak Zeliha ve Yusuf'u sarsacak gelişmeler yaşanacak. Yavuz'un hamleleri Azize ve Devran için beklenmedik ve üzücü sonuçlar yaratacak. Dizi ilerledikçe Yusuf ve Zeliha'nın yaşadıkları Azize ve Devran'ın mücadelesini daha dramatik hale getirecek. Devran suçlamalardan kurtulacak. Yavuz'un Azize'den istekleri olacak, Azize kabul edecek ama bir yere kadar. Devran tamamen kurtulunca Yavuz çökecek. Devran yavaş yavaş eski gücüne kavuşacak. Devran'ın zenginliği ve çözüm odaklı tavırları bu bölümde öne çıkacak. Devran Azize'nin artık işe ihtiyacı olmadığını söyleyecek. Ama Azize yine de çalışmak isteyecek. Firuze Azize'yi dolduruşa getirmeye devam edecek. Azize ise Firze'nin gerçek yüzünü göremeyecek. Devran ve Azize eski hayatlarına dönecek. Sıradaki planları bebek olacak ve ailelerini büyütmek için adım atacaklar. Zeliha görücü usulü evliliğe hazırlanacak. Ahmet Zeliha'ya aşık olacak ve Emine ile Hoca Ahmet'i kendi amaçları için yönlendirecek. Zeliha ve Yusuf çiftini bekleyen ayrılık, Zeliha'nın hastalığı ve Bahar'ın planlarıyla daha da karmaşıklaşacak. Firuze, Cevdet Baba'nın boşluğunu doldurmaya çalışıyor ama soğukluk ve mesafe getiriyor. Bahar ve Yusuf, Firuze ile Haşmet'i birlikte gördüğünde hayal kırıklığı yaşayacak. Yusuf Firuze'den rahatsız olacak ve aralarındaki bağ zayıflayacak. Bahar, annesinin intikam planlarından rahatsız olacak. Firuze, Azize'yi Devran'dan uzaklaştırmak için kullanacak, zengin ve etkileyici adamlarla tanıştıracak. Amaç Devran'ı kıskandırmak ve güvenlerini sarsmak. Bahar, aşk acısı ve hayal kırıklığı içinde Yusuf'a yöneliyor. Zeliha ve Yusuf ayrılığı kabullenirken Bahar'ın planları yeni çatışmalar yaratacak. Ahmet'in gelişi ise olayları daha da karıştıracak. Kıskançlık, ihanet ve sürpriz gelişmeler peş peşe geliyor. Her karakter kendi sınırlarını zorlayacak. Ya, bu bölümde aşk, ihanet, güç ve intikam iç içe geçmiş durumda. Her an yeni bir sürprizle karşılaşacaksınız. İzleyici nefesini tutacak. Ve unutmayın, kanalımıza abone olun. Çünkü Sahipsizler'de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sadece kanalımızda özel sızıntılar. Bahar'ın aslında Cevdet'in kızı olduğu ortaya çıkacak. Bu sır dizinin akışını tamamen değiştirecek. Devran, Yavuz'a kara para aklama olayını bildiğini söyleyerek hapisten kurtulacak. Sonrasında Yavuz'un adamlarını ve ortaklarını tek tek alt edecek. Firuza, Yavuz'u destekleyecek ve ikisi Devran'a karşı karanlık bir plan yapacak. Züleyha ile Ahmet arasında ise evlilik olmayacak. Bu sürprizler izleyiciyi ekrana kilitleyecek. Azize, Yavuz'dan kurtulmak istese de onu öldüremeyecek. Ama Yavuz sonunda hak ettiği cezayı alacak ve diziden ayrılacak. Bu hem rahatlama hem de gerilim dolu bir an olacak.
Öte yandan Yusuf Zeliha için yapılan planı öğrenecek ama tek başına bunu durduramayacak. Azize kardeşlerini bir araya getirmeye çalışırken zor durumda kalacak ama Devran'ın desteğiyle herkesi toparlayacak. Bu sırada Firuze, Devran ve Azize'nin arasını bozmak için planlar yapacak. Merhaba ailem. Sahipsizlerin yeni bölümlerinde fırtına kopacak. Devran'ın beklenen dönüşü herkesi şaşırtacak. Kaybettiği gücü geri alabilecek mi yoksa Yavuz ve Firuza'nın planları her şeyi yok mu edecek? E, Azize sadakat ve intikam arasında kalacak. Sevdiği insanları korumak için her şeyi göze alacak. Zeliha'nın evden ayrılma kararı onu büyük bir tehlikeye sürükleyecek. Yusuf'un sevgisi ve Ahmet'in gelişi Zeliha'yı kurtarmaya yetecek mi? Bahar ise yaşadığı ihanetten sonra Yusuf'a karşı duygularını fark edecek. Yeni bir aşk üçgeni oluşacak. Ama bir kaza her şeyi değiştirecek ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Azize ve Devran kazanacak mı yoksa Yavuz'un intikamı her şeyi yakacak mı? Devran eski gücünü geri kazanmak için büyük hamleler yapacak. Oteli geri alacak ve Yavuz ile Firuza'ya karşı karşıya gelecek. Devran hem kendi hem de Azizlerin başına kötü olaylar getirecek. Zeliha önemli olaylarla karşılaşacak. otuz üçüncü bölümün sonunda eşyalarını toparlayıp Emine ve hocanın evine gitmişti. Azize bunu öğrenince Zeliha'yı geri alacak ve burada tatsız olaylar yaşanacak. Yusuf Zeliha ile nişanlı olduklarını söyleyecek ama Ayhan Hoca bu olayın peşini bırakmayacak ve Yusuf'un başına kötü şeyler gelecek. Zeliha yanlış kararlar alacak ve tekrar Yusuf ile karşılaşacak. Gelecek bölümlerde Sahipsizler izleyicilerini şaşırtmaya devam edecek. Azize karşılaştığı zorluklara rağmen pes etmiyor. otuz dördüncü bölümde Azize ve Devran'ın planı yeni bir dönemin başlangıcı olacak. Sevdikleri kazanacak ancak Zeliha ve Yusuf'u sarsacak gelişmeler yaşanacak. Yavuz'un hamleleri Azize ve Devran için beklenmedik ve üzücü sonuçlar yaratacak. Dizi ilerledikçe Yusuf ve Zeliha'nın yaşadıkları Azize ve Devran'ın mücadelesini daha dramatik hale getirecek. Devran suçlamalardan kurtulacak. Yavuz'un Azize'den istekleri olacak, Azize kabul edecek ama bir yere kadar. Devran tamamen kurtulunca Yavuz çökecek. Devran yavaş yavaş eski gücüne kavuşacak. Devran'ın zenginliği ve çözüm odaklı tavırları bu bölümde öne çıkacak. Devran Azize'nin artık işe ihtiyacı olmadığını söyleyecek. Ama Azize yine de çalışmak isteyecek. Firuze Azize'yi dolduruşa getirmeye devam edecek. Azize ise Firze'nin gerçek yüzünü göremeyecek. Devran ve Azize eski hayatlarına dönecek. Sıradaki planları bebek olacak ve ailelerini büyütmek için adım atacaklar. Zeliha görücü usulü evliliğe hazırlanacak. Ahmet Zeliha'ya aşık olacak ve Emine ile hoca Ahmet'i kendi amaçları için yönlendirecek. Zeliha ve Yusuf çiftini bekleyen ayrılık, Zeliha'nın hastalığı ve Bahar'ın planlarıyla daha da karmaşıklaşacak. Firuze, Cevdet Baba'nın boşluğunu doldurmaya çalışıyor ama soğukluk ve mesafe getiriyor. Bahar ve Yusuf, Firuze ile Haşmet'i birlikte gördüğünde hayal kırıklığı yaşayacak. Yusuf Firuze'den rahatsız olacak ve aralarındaki bağ zayıflayacak. Bahar, annesinin intikam planlarından rahatsız olacak.
Firuze Azize'yi Devran'dan uzaklaştırmak için kullanacak, zengin ve etkileyici adamlarla tanıştıracak. Amaç Devran'ı kıskandırmak ve güvenlerini sarsmak. Bahar aşk acısı ve hayal kırıklığı içinde Yusuf'a yöneliyor. Zeliha ve Yusuf ayrılığı kabullenirken Bahar'ın planları yeni çatışmalar yaratacak. Ahmet'in gelişi ise olayları daha da karıştıracak. Kıskançlık, ihanet ve sürpriz gelişmeler peş peşe geliyor. Her karakter kendi sınırlarını zorlayacak. Ya. Bu bölümde aşk, ihanet, güç ve intikam iç içe geçmiş durumda. Her an yeni bir sürprizle karşılaşacaksınız. İzleyici nefesini tutacak. Ve unutmayın, kanalımıza abone olun. Çünkü Sahipsizler'de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.